Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda maskara ile alakalı size bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz maskaranın silah deseni gelmişti. Setle alakalı arkadaşlar özel bir sandık gelecek gibi gözüküyor. O sandığa beraber bakacağız. Ne zaman geleceğiyle alakalı da arkadaşlar ipuçları vereceğim. Ondan önce birkaç sorumuz var. Ondan sonra hemen geçelim. Abi soru P U B G emülatör giriyorum ama maç bulmuyor, rütbeli demiş. Şimdi emülatörden oynuyorsan squad girmen lazım. Diğer modların çoğu bulmayabilir. Belki duo, üçüncü şahıs. Birinci şahıslar zaten bulmaz. Ama e, üç, üçüncü şahısta da arkadaşlar duo veya squad rahat bulursunuz. Diğerleri bulmaz. Abi ben oyun oynarken oyun ekranı ateş ederken sağ sol yapamıyorum. Takılı kalıyor diye herhalde. Yardım eder misin? Ya şöyle, oyunda şöyle bir sıkıntı var. Ben dün maç yaşar, oynarken de yaşadım. Saçma sapan yerlere takılabiliyor oyun. Güncellemeden sonra. Hele lobide de aynı sıkıntı var. Mesela lobiden başka işte yerlere geçtiğimde orada da böyle takıla takıla gidiyor bazen. Oyundan da atabiliyor veyahut da oyundan geri gelirken lobiye öyle kalıyor. Ben anlamadım, güncellemeden sonra düzelmişti ama dün bir daha yaşamaya başladım. Oyunda bir genel bir sıkıntı var gibi. Soru. Dün bende çok garip bir olay oldu. Piramitte oynayıp aşağı indikten yaklaşık bir dakika sonra alevler içinde öldürüldü diyerek iki tane kilim geldi demiş. Yukarıda leşleri saymaya başladı. Sandım ama bir daha girdiğimde olmadı. Başka yaşayan var mı? Ya bu olay şu. Şimdi normalde yukarıda leş saymıyor. Yani olayı yukarıda bitirirseniz. Ama siz yukarıda adamı vurdunuz, bitirmediniz. Aşağı atladığınızda leşleri sayıyor. Yani oyun bu bug mu veyahut da oyunun <laughs> gizli bir özelliği mi bilmiyorum ama adamı bitirmeyip aşağı atladığınızda arkadaşlar leşlerin hepsini sayıyor. Şimdi sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Geleceğiz hemen şöyle hızlı bir şekilde yeni gelecek olan özel sandık olarak gelecek diye tahmin ediyorum büyük bir ihtimalle. Herhangi bir problem olmazsa arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta dokuz Nisan ayının içinde bekliyorum. Şimdi sandığımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi setler mevcut. Eski setler zaten hepsi. Ama şu kırmızılı seti falan yukarıdaki benim çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi maskara seti içinde.
Diğer soytarı setleri olsun. Bu set de güzel. Yani öbür kırmızı daha şey ama şuradaki A K var bende. Bu da, bu da, bu da güzel bak. A K'yi biliyoruz zaten. Motosiklet bu da var bende. Tava geliyor. Aha, çantada mı var? Bu neyin? Bu maskara çantası mıydı ya? Öyle bir şey var mıydı ya? Aşağıda diğer setler. Böyle morlu bir set. Avuk var. Uçak deseni var. Yani bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmazsa büyük bir ihtimalle Nisan ayı içinde arkadaşlar maskara setiyle beraber bu özel sandık gelecek diye düşünüyorum yani. Biliyorum daha doğrusu. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Belki gerçek. Hadi bak. Sen seri mi sıkıyorsun öyle?
Serimizi gençsin. Nerede lan bu?
Nerede bu?
Şunu silahını çakabilir miyim? Çektim.
Atayım M yedi yüz altmış.
Dursun. Ne olur ne olmaz. yedi altmış iki mi? Ne yapayım ben yedi altmış ikiyi ya? Kullanmıyorum ki.
Ha.
Bayıldı.
Bayır. Evet. Bayıldı gibi bir şey.
Bayıldı bayıldı. Arkadaşı var oralarda. Kayanın orada dikkat et adam.
Aa, bu ne sıkıyor? Alo. Lloyd.
Şu tepedekini ben vuruyorum abi.
Tamam.
Takım alma olmasa olsa var ya onu alırdım takıma. <laughs>
Niye?
Nasıl niye? iki versus dört atıyoruz abi şu an. Bir, bir kişi daha takımda olurdu yani.
Yani o da doğru.
Ne olacak yani? Abi ev tarafından gidiyorum ben.
Tamam bir saniye.
Abi önümde adam olacak.
Tamam.
Aşağı ev tarafı herhalde. Karşı. Gördüm.
Nerede? Nerede?
Evde adam herhalde ya.
Biri karşıdan da sıkıyor.
Sağ var. Sağa dikkat et. Sağa sıkıyor.
Bana sıkıyor şu an. Bir yerden bana deniyorlar.
Bir dakika bir dakika.
Dürbün mürbün yok ki.
Abi kişi kaldı.
Aa,
Ev bence ya. Önümüzdeki ev.
evde kimse yok abi. Karşıdan biri bana deniyor.
Aa yok harbiden yok.
Şu kayalıkların orada ya.
Ha orada orada dur da abi. <laughs> Ben sağa sola gidemeyeyim ya. Dibime yapıştı.
Pardon. Gördüm gördüm. Fark ettim ya. O yüzden.
Adam nerede?
Yok adamı görmedim de. Şu karşıki ya bu. Dur.
Gördüm.
Yine aynı
Gördüm gördüm. Tam burada. Önümüzdeki tepe. Ağacın orada sürünüyor abi. <laughs> Yani az önce gördüm kapıdan.
Yatıyor mu orada?
Ha yatıyor.
Aa gördüm. Yok, Allah seni. Baba hemen bitiriyor görüyor musun? <laughs>
Şarjör değiştirirken daldım ya. Neyse evet. Sanhok ne zamandır oynamıyorduk ya.
Aynen.
İyi oldu bir yandan. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.